Hayal ettiğim bir şey bu inşallah. Yani e, biz bunları konuşacağız. Birisi de bu sahada inşallah e, meydanı açar, bu hayırlara vesile olur diyorum. Ne konu ne? Es-sa'i koşuyor. Alel ermile vel miskin. Fakirlerin ve gözden kaçırılan bir şey söylüyor burada. Ermile dul demektir. Yani kadıncağız üç dört çocuğuyla yapayalnız kalmış. E şimdi kocası da ona heriflik yapmamış. Şimdi burada vay bu adam niye yapmadı? Tamam onu anladık. Ama bu kadıncağız perişan. Kirada oturuyor. üç dört tane çocuğu var. Efendim annesi babası zaten kendini zor geçindiriyor. Bugün bizim e, Sultan Ümmet yönetiminde arkadaşlardan bir tanesi kendi aracıyla geldi. Baktım böyle otuz kırk tane e, efendim kumanyaları doldurdu. Kendisi maşallah durumu da iyi. Maddi imkanları hiçbir derdi yok. Ama kendi dünyalık imkanları ona huzur vermiyor. Neden? Bir fakiri, bir yetimi, bir muhtacı ihya etmek ona zevk veriyor demek ki. Ve dersteydim bir ara baktım böyle efendim oradan erzakları doldurmuş. Kapı kapı kendi elleriyle dağıtıyor. Adamın evi, barkı, işi, her şeyi var. Ama demek ki ruh dünyasında kalbindeki merhameti, şefkati vesaire. Ahmet kardeşimiz, o ismini de vereyim. Allah razı olsun. Bütün emeği geçen arkadaşlardan. Olay bu. Yani benim tıkırım yerimde e, ne fakir düşünür ne yetim düşünür. E, ahirette de pır cennete uçacağım. E arkadaşım yani bizim bütün derdimiz men lem yehtemme bi umuril müslim feleyse minna. Müslümanın derdiyle dertlenmeyen Resulullah buyurdu ki o benim ümmetim değildir. Bizim derdimiz bu olacak. Fakiri, yetimi, muhtacı. Ya işte bu hadisi şerif benim de en çok üzerine durmak istediğim ve inşallah bunlardan nasip olur. Yani e, işte fakirlerle, muhtaçlarla ilgileniyor. Bir de burada ermile kelimesi kullanılıyor. Dullar. Gözden kaçan bir mesele. Neden? O kadıncağızın iffeti var, vakarı var. üç dört tane pırıl pırıl çocukları var. Onları hafız ediyor, İslam terbiyesine göre yetişiyor. Vatan evladı bunlar. Ve o kadıncağız yalnız kalmış. Ve ilgilenecek kimsesi yok. Yakınları efendim kendileri ayakta zor duruyorlar. Hadis-i şerif özellikle Sahih Buhari'de onun ihtiyacına koşan, onun iffetini koruyacak. E çünkü neden? Yalnız kalmış. Bazı şeyler açık konuşmak. Yalnız kalınca bu sefer kötü insanlar efendim ha ondan bu sefer Allah iffetini bozmaya kalkışırlar. Yani onu bu sefer efendim edep ve hayaya sığmayacak durumlar olur. Allah muhafaza etsin. O yani e, bunlar bizim iffetimiz, namusumuz, vakarımız, vatanımızı korumamız lazım. Göğsünü siper et, efendim dursun bu hayasızca akın. Şimdi hayasızlığı durdurtmak için hayasızlık kapılarının kapatılması lazım. İşte buyurun.
Yani bu, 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 bu hadisi şerifi şöyle mütalaa etmemiz lazım. Ramazan-ı Şerif geliyor. Ramazan-ı Şerif, bugün Allah razı olsun. Efendim bir esnaf kardeşimiz maşallah bir erzaklar gönderdi böyle. Yani kimden geldi? İşte filancadan. Hay maşallah. Efendim göndermiş. O arkadaşlar da hemen seferber oldular. Başlıyorlar dağıtmaya. Nerede fakir, yetim, muhtaç varsa dağıtıyorlar. Bunu yapmak lazım. Yani illa Ahmet yapsın, Mehmet yapsın, ben yapayım. Yok yok, böyle bir derdimiz yok. Samimi söylüyorum. Mesele bunları hep üzerine duracağız. Her bir bölge, herkes kendi mahallesini süpürse bütün ülke, bütün dünya tertemiz olur. Herkes kendi mahallesine sahip çıksın. Her bir bölgede fakirleri, yetimleri, muhtaç, her bir bölgede köy dernekleri var. Köy derneklerinde çok dirayetli insanlar var. Onlar efendim on tane, yirmi tane, elli tane fakiri listelesinler. Herkes kendi köyünde, kendi bölgesinde, kendi mahallesinde fakiri bitirirse bir tane fakir kalmaz. Olay bu. Laf üretmek de olmaz. Yani her şeyi efendim yetkililerden, mercilerden beklemek. Yok, benim anlayışımda bu yok. Herkes kendi mahallesine sahip çıkacak. Yani o neticede oradaki yetkili efendim valisidir, kaymakamıdır, belediyesidir. Bir insan bunlar. Evet, insan Allah'ın bir kulu. Sen de Allah'ın kulusun. Yani sen de Allah, sen yap arkadaş. Yani o bin tane yapması gerekiyor. Sen de yüz tane yapabilirsin. Benim anlayışım bu. Onun için biz bunları yapacağız. Fakir, yetim, muhtaç olacak. Haftaya inşallah çarşamba günü Allah'tan mani gelmezse Suriye'ye gideceğim inşallah hayırlısıyla. bin yüz tane yakın orada efendim bildiğimiz talebeler var. Pırıl pırıl okuyorlar. Yani şimdi burada samimi olarak şunu söylemem lazım. Sadece ve sadece İslami ilimler veyahut da yetişecek ilim ehli sadece Türkiye'de yetişmez ki. Bütün dünyaya ahkamı dini ortaya koyan en büyük ulema İmam efendim Gazaliler o bölgelerden çıktı. İmam-ı Azamlar o bölgelerden çıktı. İmam-ı Şafiler o bölgelerden çıktı. Orta Doğu dediğimiz, Şam dediğimiz, Bağdat dediğimiz oralardan çıktı. Yani bütün dünya çapındaki Ahmet bin Hanbel'ler oralardan çıktı. Bişri Hafiler orada, Mevlana Halid Ziyauddinler ki yani asırlara ışık tutan büyük veliler, Allah dostları hep oralardan. Ne bileyim ben yani e, bu şekilde ülkemizde de çok büyük ulemalar var. Tamam. Yani demek istiyorum ki e, biz bütün ümmeti e, sahiplenmemiz lazım. Ülkemiz zaten yapıyor bunları. Ben yapılmıyor diye ben bunları söylemiyorum. Yapılıyor. Ama yani biz e, dedelerimiz atın sırtında bunları yapmış. Biz ise bu imkanlarda bir saate gidiyorsun. Oralara ulaşıyorsun. Geçen hafta, iki hafta evvel Afrika'ya gitti arkadaşlarımız. Orada medreseler kuruldu. Arkadaşlarımız vesile oldular. Ondan sonra altı yedi yüz taneye yakın talebeler var. Bizim işimiz o eğitim. Yani bütün imkanları mümkün mertebe eğitime. Ha, fakir, yetim, muhtaç onlarla da ilgilenilsin. Yapılsın. Hepsi. Bak ne diyor devamında? Kel mücahidi fî sebili. Allah yolunda cihad eden gibidir diyor. Bak bitmedi. Evil kamil leyli saimin nehar gidiyor. Gece sabaha kadar ibadet eden, gündüz oruç tutan gibidir. Sahih Buhari, Sahih Müslim.